Bir su kuyusu binlerce hayat demek. Dünyada 2 milyara yakın insan içecek temiz ve sağlıklı su bulamıyor. Afrika ve Asya'nın suya hasret çeken insanlarını hayırseverlerimiz adına açtığımız binlerce su kuyusu vasıtasıyla temiz suyla buluşturuyoruz ve buluşturmaya devam ediyoruz. Bu sayede milyonlarca insan içme ve temiz suya kavuşurken suyun ulaştığı bölgelere de hayat geliyor. Her biri dualarla açılan bu su kuyuları birer rahmet pınarına dönüşüyor. Mazlumun yanında olmak, yoksula, kimsesize sahip çıkmak, mağdura kol kanat germek, mülteciye umut olmak, engelliyi sevindirmek, yetimin yüzünü güldürmek ve gerçek muhtaçlara ulaşmak istiyorsanız sizi de can suyu gönüllüsü olmaya davet ediyoruz.
Su hayattır. Suyun olduğu yerde canlılık vardır, hayat vardır. Suyun olmadığı yerde hayat yoktur. Bu bakımdan bugün uzay araştırmaları yapan kuruluşlar uzaya gönderdikleri aparatlar vasıtasıyla orada suyun var olup olmadığını tespit etmeye çalışıyorlar. O bakımdan suyun önemini hepimiz, aklı selim sahibi her insan biliyor. Tabii bu kadar önemli bir şey, insanlığın hayatını doğrudan ilgilendiren bir nimet, maalesef yanlış kullanımdan, gelişmiş ülkelerin sanayi atıklarını, kirli malzemelerini, kanserojen malzemelerini sulara salmaları sebebiyle maalesef büyük nehirler kirleniyor, denizler kirleniyor, sahiller kirleniyor, araziler kirleniyor ve bu sebeple de insanların içebilecekleri sağlıklı sular içilemez hale geliyor. Şimdi biz su krizinden bahsederken iki şıkta meseleyi ele almamız lazım. Birisi gerçekten çöl olup sudan mahrum bölgeler olarak bir coğrafyayı ele almamız lazım. İkincisi de aslında çok yeşillik bir alan olmasına rağmen, çok yağmur almasına rağmen oradaki insanların içme suyundan mahrum kalmaları şeklinde ele almamız lazım. Biz Afrika'daki çalışmalarımızda bu iki hususu da bir anda görüyoruz ve yaşıyoruz. Hem coğrafyalarının büyük çoğunluğu çöl olan ülkelerde su kuyuları açıyoruz. Hem de araziye baktığınız zaman yahu burada su krizi yaşanır mı, bu yemyeşil coğrafyada nasıl su krizi olabilir diye bizi hayretle soru sormaya itecek coğrafyalarda da çalışma yapıyoruz. Gerçekten oralarda da temiz içme suyuna ulaşmak sorun.
Çünkü 1 metre 2 metrede su çıkıyor. Ancak bu sular insanların sağlığını tehdit eden kirli sular. Orada da daha derinlerden temiz su çıkarmak mecburiyetinde kalıyoruz.
Can Suyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak bugün Doğu Afrika'nın Etiyopya ülkesindeyiz. Başkent Addis Ababa'ya yaklaşık 360 kilometre mesafede Jimma bölgesindeyiz. Jimma bölgesinde ise Bori Kanani köylüğündeyiz. Burada inşallah Emine Dündar, Hakkı Dündar, Şehit Ferruh Dündar ve Can Suyu Gönüllüleri adına yapılan su hayratımızın, su kuyumuzun açılışını gerçekleştireceğiz. Burada yaklaşık 70 hane bulunduğunu söylediler su kuyusunun etrafında. Bu da yaklaşık olarak 450-500 kişi oluyor. Bu su kuyumuza en yakın su kuyusu 3 kilometre ötedeymiş. Yani bu insanlar bu su kuyusu açılmasa 3 kilometre öteye giderek su temin edebiliyorlardı. Şimdi inşallah bu su kuyumuzu açarsak artık buradan yaklaşık 450-500 kişi faydalanacaklar. Su kuyumuzun özelliğine gelince 25 metre inilerek kaynağa varılmıştır. Yüzeyüstü sularda hastalık mevcut olduğu için kaynağa inilmesi elzemdir. Bu yüzeyüstü sularda hastalıklar, tifo ve benzeri ölümcül hastalıklar olduğu için yüzüstü sularına güvenmiyoruz. Etrafımız şu an gayet yeşillik. Çünkü mevsim yağmur sezonu. Yağmur sezonu çok yakında bitecek ve kuraklık tekrardan gözükecektir. Dediğimiz gibi kuyu bu halk için gayet elzem bir şey. Allah yaptıranlardan razı olsun. Bu hayrata vesile olan bağışlarımızı tekrardan yad edelim. Emine Dündar, Hakkı Dündar, Şehit Ferruh Dündar ve Can Suyu Gönüllüleri adına bir hayrat. Allah hayırlarını kabul eylesin. <clears throat> Sadakayı cariye olarak inşallah onlara sevaplarını tekrar tekrar döndürsün. Allah razı olsun. Şimdi dua ile açılışımızı yaparız. Amin.
الحمد لله رب العالمين. ذنوبنا يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم انصر المسلمين والمجاهدين في سبيل الله في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل.
Can suyu sizi gerçek muhtaçlara ulaştırır.